Değerli basın mensupları, İstanbul İl Başkanlığımızdayız. Avrupa Sosyalist Partisi'nin Başkanı Sayın Stefan Löfven ve heyetini ağırlıyoruz. Bildiğiniz gibi Sayın Stefan Löfven, e, İsveç'in önceki başbakanı. Avrupa Sosyalist Partisi, Avrupa Birliği'ndeki sol ve sosyal demokrat, sosyalist partilerin çatı örgütü. Yani Avrupa Birliği'nde bulunan, Avrupa Birliği üyesi ülkelerde bulunan tüm sosyal demokrat, sol, sosyalist partiler bu çatının altında. Bugün Türkiye'ye gelerek bir dayanışma ziyaretinde bulundular. Heyette genel sekreteri, başkan yardımcıları, Avrupa Parlamentosu üyeleri ve kendi ekibi bulunuyor. Kendisi Türkiye'deki süreci çok yakından takip ediyor. Ben e, Türkiye kamuoyuna kendisini şöyle takdim edebilirim. Hem geçmiş dönemlerde, Başbakanlığı döneminde, hem buradaki yaptığı görev sırasında Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne tam üyeliği noktasında en gönülden desteği veren, Türkiye'nin iyiliğini en çok isteyen ve Türkiye'yi Avrupa'da en çok savunan siyasetçilerin başında gelir kendisi. Ve biz de her seferinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak Avrupa Birliği tam üyeliği hedefini koyduğumuzda aynı Sosyalist Enternasyonel ve orada başkanlığımızı yapan Pedro Sanchez gibi kendisi de bu süreçte hep Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu tezlerini desteklemiştir. Ben ziyaretleri için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu arada bugün sabah e, Alman Sosyal Demokrat Partisi'nin eş genel başkanı Lars Klingbeil ile bir Zoom görüşmemiz oldu. Kendisi de Almanya'daki koalisyon görüşmelerini sonlandırmak ve partisini e, iktidara taşımak üzere. Yine Sosyalist Enternasyonel'in onursal genel başkanı George Papandreou, e, Sosyalist Enternasyonel Başkanı Pedro Sanchez ve İngiliz İşçi Partisi'nin önceki genel başkanı Jeremy Corbyn'in çok kıymetli destek ve dayanışma mesajlarını alıyoruz bu içinde bulunduğumuz süreçte. Gün boyunca da burada daha önce C N N International, B B C ve Reuters'la yaptığımız görüşmelerin üzerine bugün İngiliz The Times, Fransız Le Monde, Alman Deutsche Welle ve Japon Asahi gazetesiyle de mülakatlarımız oldu. Zaman zaman iktidara yakın çevreler, onlara yakın kalemler ve bugün e, iktidardaki partilerin e, sözcüleri Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'yi dışarıya mı şikayet ediyor diye sözler söylüyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi dünyadaki tüm siyasi akrabalarının gösterdiği dayanışma mesajlarını, duygularını kabul ediyor.
Eğer konu demokrasi ve insan hakkı ihlalleri ise bu o ülkenin iç meselesi değildir. Kırgızistan'da Sosyal Demokrat Parti lideri içeri atıldığında da Sosyalist Enternasyoneli harekete geçirmek için davet eden bendim. Dünyanın neresinde olursa olsun aynı refleksleri veriyoruz. Kaldı ki şunu hatırlatmak isterim. on beş Temmuz akşamı FETÖ bir darbe girişiminde bulundu. Hep beraber karşı çıktık. Ertesi sabah Erdoğan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bizlere, sizin dünyadaki bağlantılarınız kuvvetli, dünyaya derdimizi hep beraber anlatalım. Bu darbe girişiminin, demokrasiye karşı bu darbe girişimini dünyaya duyurun diye bizden destek istemişti. O günün mağduru bugünün zalimi olmuş ve bir darbe girişiminde bulunuyor. on dokuz Mart darbe girişimi ve yirmi üç Mart günü on beş milyon insan tarafından, sokağa dökülen insan tarafından bu darbe girişimi bastırılıyor. Dünya da soruyor, diyor ki ne oluyor Türkiye'de? Türkiye'nin en bilindik, dünyanın en bilindik metropolüne, üç imparatorluğa başkentlik etmiş İstanbul'a daha on ay önce seçilmiş olan, yüzde ellinin üzerinde oyla seçilmiş olan hepimizin tanıdığı Ekrem İmamoğlu'na hapse atmışlar. Ne oluyor diye soruyorlar. Anlatmayacak mıyız? Kurulan kumpası anlatmayacak mıyız? Milli iradeye darbe yapıldığını anlatmayacak mıyız? Bu Erdoğan bu Saraçhane'den otuz sene önce mağdur olarak hapse gitti. Şimdi buranın zalimi olarak buraya seçileni hapse koyuyor demeyecek miyiz? Boş iddianameleri, boş masak raporlarını ve maddi meseleler üzerinden rüşvet yalanlarıyla kurulan kumpası anlatmayacak mıyız? Özellikle biz Greco kriterlerini savunurken, siyasi ahlak yasasına evet derken ve eğer Erdoğan siyasi ahlak etik yasası olursa bir il bir ilçe başkanı bulamayız demişken ve biz bunları savunup Erdoğan siyasi ahlak yasasından kaçıyor diye, Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım yok diye vize serbestesini bu yüzden kaybetmişken şimdi biz rüşvetçi, biz siyasi o, o ahlak yasasına aykırı davranan başkan bizde de o temiz mi olmuş? Sütte leke var, bizim başkanlarımızda leke yok. Ama AK Parti'nin kir göstermediğini düşünüp de bu kadar rahat davranıyorsa siyasi muhataplarımız dünyadaki biliyor. Türkiye'nin Avrupa'dan serbest dolaşım hakkını Erdoğan'ın siyasetin finansmanı ve şeffaf yapılmasını isteyen Greco kriterlerine uymadığı için olmadığını da biliyorlar. Bu yüzden bu darbe girişimine karşı dayanışma göstererek buraya gelen değerli dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Asla ve asla yarattıkları iklime, efendim yurt dışına bunu söylerseniz sizi hain ilan ederiz. Haini ilan etmenin tekeli size kaldıysa vah vah vah, bu memlekete bir ihanet varsa bu kadar insanı üç günde bu kadar yoksullaştıran, faizleri bu kadar fırlatan, dövizi bu kadar yükselten, Türkiye'yi Avrupa'dan koparan, diplomanın bile garantisi yoksa ben oraya nasıl fabrika kuracağım diyen yabancı yatırımcıyı kaçıran sizsiniz bu ülkeye ihanet eden. Bu ülkeye demokrasi olsun, yatırım gelsin, gençler vizesiz dolaşsın, iş adamları çok daha iyi yatırımlar yapsınlar, yatırımlar alsınlar diyen, bu ülkenin geleceği güzel olsun diyen biziz. O yüzden ihanetin kotasını dolduranlar bize Türkiye'yi dışarıya şikayet ediyor diye bir hainlik tanımlamasına hiç kalkışmasınlar. Öyle bu laflardan korkup bir adım geri atan siyaseti biz çok gerilerde bıraktık. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım ve sözü şimdi kendisine bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Thank you very much. And uh, let me say first that as a Party of European Socialists, we are here to show our steadfast support to C H P, our member party, uh, in these difficult days, uh, as we can see now, and of course our support to uh, Ekrem İmamoğlu, but also all the others uh, in prison, and um, journalists, lawyers, whoever it is. Uh, this is a wrong path now, uh, to put your political opponents in prison. That is not democracy. And to attack journalists and lawyers is not democracy. So we wanted to come here to listen, uh, to learn more about what is happening, and we have had a very good meeting with our friends in C H P, um, and also, as I said, to express our support. This is um, what is happening now to the mayor in, in Istanbul is, of course, an, an attack on an individual and his family, but it is also something affecting a whole society, a whole country. It is also affecting a continent, that is Europe and the European Union. And uh, in that regard, I want to underline, yes, that for us, uh, the uh, Turkey is an important country, and we want Turkey to be uh, in the European Union in the future, but uh, that takes some things to be required.
Evet, yaklaşarak.
Evet.
Öncelikle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Biz Avrupa Sosyalistleri Partisi'nden bir heyet olarak bugün buraya geldik ve C H P, C H P'ye olan kararlı desteğimizi göstermek için bugün buradayız. Sadece C H P'ye de değil tabii, Ekrem İmamoğlu'na, Sayın Ekrem İmamoğlu'na olan kararlı desteğimizi de göstermek için geldik. Ve aynı zamanda hapiste olan gazetecileri, avukatları da, akademisyenleri de desteklemek üzere burada bulunuyoruz. Şimdi bir ülkede iktidar sahibi siyasi muhalefetini, kuvvetli siyasi muhalefeti temsilcilerini cezaevine kapatıyorsa, gazetecileri yine cezaevine kapatıyorsa burada bu demokratik bir hareket değildir. Bu de hiçbir şekilde demokrasiyle bağdaşmaz. Dolayısıyla bizim burada bulunmamızın en önemli sebebi C H P'li dostlarımızı öncelikle dinlemek, bu zor günlerde konuyu anlamaya çalışmak ve kesin ve tam desteğimizi göstermek. Yukarıdaki görüşmede de söyledim. Burada bir bireyin kötü muamelesi, bireye yapılan kötü muamelenin ötesinde bir durum söz konusu. Bundan kendi ailesinin dışında içinde bulunduğu toplum, o toplumun içinde bulunduğu ülke, o kıta, Avrupa dahi e, toplamında etkilenecektir. Ve Türkiye Avrupa için son derece önemli bir ülkedir. Türkiye'yi e, önemli bir takım şartlarda yerine geldiği zaman Avrupa Birliği'nin bir üyesi olarak görmek istiyoruz biz.
So that is why we're here, uh, me as uh, P E S president, as I said, but also Katarina Barley, who's uh, executive vice president of, of P E S, but also a member of the European Parliament. Uh, Dario Mardella, there you are, uh, also uh, the Parliament, and Evin İncir. And here we also have um, the Secretary General of P E S, uh, Giacomo Filibeck. I mentioned Europe specific, but I can perhaps you can introduce our <laughs> friends also.
Mm-hmm. Yeah, I will need help with names.
<laughs> Yes.
Okay. Ee, işte bu sebeple geldim. Yani ben parti başkanı olarak buradayım ama aynı zamanda benim yanımda Sayın Katarina Barley var. O da yine partimizin başkan yardımcısı ve Avrupa Parlamentosu üyesi. Dario Mordello bizimle beraber. Evin in, soyadınızı İncil.
İncil.
Evet, bizimle beraber. Giacomo Filibeck yine e, parti sekreterimiz bizimle beraber. Yani biz buraya bir ekip olarak geldik aslında.
So, um, Europe, Turkey is a very important country. I don't have to tell you, it's a big country. It's strategically placed also uh, at our continent. An important country. So our wish is that Turkey one day can join the European Union. But that requires something. There's a very strict process for that, and need to be. So we have to follow certain steps. You have to acquire things, reach things, and then after a long process, uh, you can become member. With what's happening right now, putting political opponents in jail, attacking journalists, attacking lawyers, and so on, that is taking, uh, that is postponing this process dramatically.
Ee, Türkiye, e, size söylememe gerek bile yok, çok büyük bir ülke tabii ki ve stratejik önem taşıyan bir ülke Avrupa için, Avrupa kıtası için. Bizim sonuç itibariyle isteğimiz Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin üyesi olarak görmektir. Fakat Avrupa Birliği üyeliği çok sıkı şartları olan bir takım gerekliliklerin yerine gelmesini e, mutlaka e, görmek isteyen bir süreçtir. Bir takım adımların atılması, e, tamamlanması gerekir. Uzun bir süreçtir ve içinde bulunduğumuz ortamda siyasi muhalefetin e, temsilcilerinin hapse atıldığını gördüğümüz zaman veya gazetecilerin, akademisyenlerin, avukatların e, hapse atıldığını gördüğümüz zaman aslında bu sürece ket vuran bir takım adımların olduğunu ve Avrupa Birliği üyeliğinin, üyeliğinin de bundan gecikerek e, etkileneceğini görüyoruz.
Let me just conclude by saying also that uh, these are, what we're talking about democracy, it's also uh, global values, universal values that we have to stand up for. And that is, of course, also uh, an important reason for us to being engaged, uh, standing side by side with uh, C H P and all uh, Turkish citizens that really cares about this, that wants to join. We want the Turkish people with us, uh, for real. But that requires that democracy is uh, not only defended, but developed.
Ee, bir de tabii ki demokrasi evrensel bir değer. Hem dünya için önemli hem de evrensel olarak önemi en yüksek değerlerden biri. Demokrasiyi korumak, demokrasi için hep beraber omuz omuza durmak bizim için bir görev. O yüzden C H P ile burada omuz omuza duruyoruz. Sadece C H P ile değil, e, Türk insanı demokrasi, demokrasiyi bir değer olarak kucaklayan Türk halkıyla da birlikte durmak istiyoruz. Demokrasiyi sadece desteklemek de yetmiyor, geliştirmeye de devam etmek gerekiyor.
Thank you.
Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, müsaadenizle daha evvelinde Avrupalı, Batılı liderlere yönelik siteminiz olmuştu.
Tabii buyurun.
E, yaptığınız toplantıda Avrupalı liderlerin bu konuya yönelik bakış açısıyla ilgili bir görüşme gerçekleşti mi?
Formerly, Mister President has criticized European leaders that they have remained silent in it,
Kendisi ne düşünüyor?
O konuda hızla hızla bir iyileşme var.
uh, regarding this issue. Uh, would you like to answer?
İlk günlerde yolsuzluk konusu olunca bir tereddüt olup herkes bakmıştı.
Mister President said that in the beginning, in the first few days, uh, many leaders were more hesitant because they wanted to see first what was really happening.
Şu anda dünyadaki çok çeşitli yerlerden gelen açıklamaların Türkiye'deki sürecin hukuksuzluğuna yönelik olduğu vurgusu var.
But what we see right now is uh, there is a lot of support.
Bu konuyu da değerlendirdik. Ee,
There is more support, and I can say strong support.
örneğin dün Sayın Macron'un açıklaması hem Türkiye'nin çıkarlarını kollayan hem de e, Avrupa'nın değerlerine vurgu yapan, Türkiye'yi e, hukukun üstünlüğüne davet eden açıklaması son derece kritik ve önemliydi.
And um, Mister Macron's announcement yesterday, for instance, protects uh, Turkey's interests and also emphasizes European values. So this is important. And Turkey is invited to state of rule, becoming a state of law, uh, state of the rule of law.
Dünyanın dört bir yanından biraz önce de söyledim bugün bu konuda dayanışma mesajları geliyor.
So we receive uh, messages of solidarity from different parts of the country.
Bu A K P'nin yaratmaya çalıştığı algı operasyonu dünyada da tutmadı artık.
Uh, so this operation and the perception.
Teşekkür ederim.